Ben Kılıçdaroğlu'nun zaman zaman herkese ulaşalım tarzı yaklaşımlarının anlık gelgitlerle çok sert söylemler olduğunu düşünüyorum. Tüm kesimlere ılımlı olmaya çalışıyor fakat kalp ve zihin farklı çalıştığı için bir yere patlayabiliyor. Bu kadar normal bir siyasi süreç giderken bir anda siz sözde Cumhurbaşkanı bir ifade kullanırsanız adama derler ki ya aklından zorun var derler. Bu normal değil derler. Bakınız ben Kılıçdaroğlu adına utanmaktan artık utanmaya başladım, korkmaya başladım. Bakın sözde bizde olmayan bir şey için kullanılır. Bu ülkenin helal oylarıyla yüzde elli iki buçuk oy almış bir Cumhurbaşkanı'na bunu söylerseniz o ifadeler sert değil hafif kalır. Makamlar gelir geçer ama devlet adabı, usul erkan her şeyin esasıdır. Siz bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na bunu diyorsunuz. Kim olduğundan önce. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, ilk Cumhurbaşkanı olan Atatürk'ün koltuğunda olan kişiye bunu diyorsunuz. Bu devlet adabıya bağdaşır mı? Karşı Erdoğan bunu demiş. Az söylemiş Sayın Cumhurbaşkanı, söyleyeyim size. Ve bu sözde seçmen demektir aynı zamanda. Kabul edici bir tarafı yok bu işin. Hitler'in Amerika Başkanı'na karşı sözde başkan ifadesi var biliyor musunuz? İlk defa Hitler Amerika Başkanı'na karşı o yıllarda sözde başkan diyor. Bir daha yok. Sonra bizim Hitler var. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun hem makamına, hem yaşına, hem tecrübesine bu yaklaşımı asla yakıştıramıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisinden önce genel başkanı bir FETÖ operasyonuyla o koltuktan indirip yerine geçirilen kişi diye bahsedilen mahkeme kararı var. Baykal kongreye gönderilemediğinden dolayı böyle bir operasyona gönderilip C H P'nin dizaynı için bir adım atılarak C H P'nin genel başkanı değiştiriliyor. O yüzden ben sözde tarzı ifadelerin planlı olduğunu düşünüyorum. Türkiye zayıflatmak isteyen kim varsa Sayın Kılıçdaroğlu hep onlarla beraber oldu. Suriye tezkeresini onaylarken içimiz kan ağlayarak evet diyoruz dedi. Macron'a gösterdiği saygıyı, Hafter'e gösterdiği saygıyı, Esad'a gösterdiği saygıyı, Sisi'ye gösterdiği saygıyı Erdoğan'a göstermeyen bir adamdan bahsediyoruz. Kapalı Maraş meselesinde eleştiride bulunmadı mı? Azerbaycan bize kardeşim deyip sahip çıkarken Suriyeli, Türkiye'li cihatçılar oraya gönderiyoruz demedi mi? Mavi Vatan'ın, Doğu Akdeniz'in hangi milli meselesinde Kılıçdaroğlu Türkiye'nin yanında oldu ki? C H P'nin Atatürkçü, ulusalcı, milliyetçi, halkçı az sayıda vekili ve büyük sayıda seçmene sesleniyorum. Baykal'ın kaset operasyonundan sonra ortaya çıkan tablo C H P'nin komple dizayn meselesidir.